Peki sevgili Hakan Çalhanoğlu kaptanla sevgili Arda bizlerle birlikte. Kaptan müsaade eder misin? Nasıl yapalım?
Tabii buyur.
Peki sevgili Arda büyükten mi başlayalım?
Geleceğin on numarasıyla ver sen başla sen.
Peki büyük.
Geleceğin on numarasıyla başla.
<laughs> İki on numara var yanımızda. İki kıymetli klas bir on numara var. Teşekkürler sevgili kaptan. Arda, biz bazen şöyle deriz. Nasıl anlatmalı bu golü diye. Şöyle bir kaleciyle göz göze geldin mi? Tebrik ediyoruz. O anı öncelikle bir anlatmanı istiyoruz senin ağzından. Tüm Türkiye seni dinliyor.
Teşekkür ederim. Öncelikle çok mutluyum galibiyet aldığımız için ve milli takım formasıyla ilk golümü attığım için çok mutluyum. O an top sol ayağımda durdu. Ben de kaleye baktım. Sonra vurdum. Allah'a şükür güzel oldu. Kazandığımız için çok mutluyuz.
Kaleciyi biraz gördün mü şöyle önde mi?
Biraz gördüm böyle hafif geliyordu. Sonra vurdum. Allah'a şükür güzel oldu.
Güzel oldu. Bugün o sol ayağını güzel kullanmakla birlikte sahada böyle bir Hagi'nin, Alex'in, Sergen Yalçın'ın ruhu da gelmiş gibi oldu ama bizim bir Arda'mız var. Sergen de büyük bir efsanemiz. Onları bir 10 gün oluyor galiba değil mi? Sevgili Alex'le de buluştun.
Evet, o da tesislere ziyarete gelmişti. Dediğiniz gibi çok büyük oyuncular. İnşallah ben de onlar gibi böyle goller atmaya devam ederim. Hakan abi de çok iyi vuruyor. İnşallah.
Onu da takip ettim diyorsun.
Evet.
Kaptanı da takip ettim diyorsun. Hiç ayrılma. Kaptan, yeni yetenek, klas yanımızda. Öncelikle geçmiş olsun. Hiç moralini bozma. Diego Maradona Dünya Kupası'nda penaltı kaçırdı. Ayağına sağlık olsun ama sonuçta kazandık.
Teşekkür ederim.
Sen her daim zaten elinden geleni yapıyorsun.
Teşekkür ederim abi. İlk defa penaltıyı kaçırdım. Ona üzgünüm ama sonuçta takım arkadaşlarıma güvenebilirim. Arda oyuna girince tabii ki oyun değişti diyebiliriz. Umut kardeşimiz skoru değiştirdi. Bize katkı sağladılar. Bu bizim için çok önemli. Oyuna giren çıkan hiç fark etmiyor. Hepsi bizim için çok kıymetli, çok önemli. Bu maçta daha çok sabırlıydık. İlk maçta demiştim daha akıllı oynamamız gerekiyor. Ve bunu başardık bugün. Tabii son dakikalara kadar sabırlı olmaya çalıştık. Sonunda golleri bulunca tabii ki rahatladık. Ondan sonra top bizdeydi zaten. Ama önemli olan bugün hiç rakibi bizim kaleye doğru hiç getirtmedik. Hep onların arasında oynadık. O bizim için çok önemliydi. İyi bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum. İnşallah böyle devam ederiz.
Evet. Biraz araladık mı Almanya yolunu? Tabii 4 maç daha var kaptan. Çok tecrübelisin bu konuda. Senin orada olmanın ayrı bir önemi de var tabii.
Tabii ki inşallah oraya katılırsak bizim için çok güzel olur. Sonuçta ev sahibi olmuş oluruz. Bütün gurbetçi Türkleri bizi orada bekliyor. Biz zaten her yerdeyiz. Şu an yakınız. Büyük konuşmak istemiyorum. Adım adım ilerlemek istiyoruz. Önümüzdeki iki maç çok önemli, içerideki maçlar. Onu da alırsak inşallah zaten turnuvaya katılmış oluruz.
Gol anından sonra sevgili Arda'yla yan yana geldim mi? Şöyle saha içinde bir şeyler söyledin mi?
Ya Arda'nın zaten kalitesi ortada, maşallah var. Bizim sana da demiştim, geleceğin 10 numarasıdır.
Eskilere döndüğüm zaman Arda abinin zamanlarında Emre abi, Selçuk abi, Burak abi zamanında bana her zaman derdiler bu takımın kaptanı sen olacaksın. Bir gün biz de bırakacağız. Takım Arda'ya emanet olacak. Çok mutluyum onun için.
Evet.
İnanılmaz bir yetenek. Allah'ım onu nazarlardan saklasın, korusun.
Amin.
İnşallah bizi gururla da
Bir edecektir.
temsil edecektir.
Müsaadeniz olsa sevgili Tarık Üstün'de, sevgili Nihat Kahveci'm çok kısa birer
Nihat abi şimdi kızmasın.
<laughs> sorusu var stüdyodan. Çok kısa ve hızlı bir şekilde alabilirsem.
Nihat abi ne yapmasın dedi?
Nihat Hocam, Nihat abim ne yapmasın dedin?
Kızmasın dedim şimdi bize.
Ha, kızmasın. Yok, <laughs> onlar sana kızmaz.
Oo.
Çok kısa ben Arda'ya sorayım mı hemen?
Hemen sevgili Tarık Hocam.
Ya biraz daha uzak köşeye vuramaz mıydı? Sanki biraz.
Biraz daha uzak köşeye diyor. Tarık Üstün vuramaz mıydı? Daha ne kadar uzak köşe Arda?
Sağ olsun. Çok teşekkür ederim. Çok güzel gol oldu yani. Diyecek çok bir şey yok.
Güzel oldu. Yok.
O an güzel oldu Allah'a şükür.
Ne kadar güzel.
İnşallah devamı da gelir.
Peki Nihat Kahveci'nin de sorusunu alayım hızlıca.
Ben öncelikle Hakan'ı tebrik ediyorum. Bu iki maçta inanılmaz bir özveriyle oynadı. Penaltı kaçar, sorun değil. Başka maçlarda atar. Şampiyonlar Ligi finalini kaybedip ister istemez bu üzüntüyle bu kampa kaptan geldi. Sahada en çok mücadele eden, koşan oyuncumuzdu yani iki maçta da. Arda'ya da şunu aktarabilirsin. Bu kadar güzel gol ancak bu kadar kötü anlatılır. <laughs>
Peki. Nihat Kahveci, Nihat hocamız diyor ki sevgili Hakan, sezon boyu İtalya Ligi, İtalya Kupası, zorlu Şampiyonlar Ligi süreci, ellerine sağlık, ayağına sağlık. İki maç en çok yıprananlardan biriydi tabii Ay Yıldız için, milli takım için. Ayrı bir teşekkür var Nihat Kahveci'nin.
Çok sağ olun Nihat abicim. Abi biliyorsunuz 50'ye yakın maç yaptım.
Evet.
Milli takımla beraber herhalde 55'e geliyordur. Ya çok ağır bir sezon geçirdim. Allah'a şükür iyi de bir sezon geçirdim. Tabii bu sona doğru olunca insan ister istemez hem mental olarak yorulmuş oluyor. Ama yine de milli takıma gelince insan ister istemez tabii ki her zaman elinden geleni yapmaya çalışıyor. Nihat abi benim için çok kıymetlidir. Ona saygım sonsuzdur. İnşallah onların yolundan gideriz. Onlar bize bu 2008'de yaşattıklarını biz de yaşatırız. Bizim için önemli bir rol. Biz her şeye açığız. Kendisi de biliyor, beni biliyor. Onlara teşekkür ederim. Tarık abiye de buradan selamlar.
Alp Hoca da var.
Alp Hoca'ya da çok selamlar.
Özgür Buzbaş sunucumuz.
Herkese çok selamlar.
Herkese. Peki seni yormayalım.
Ben şimdi Nihat abi deyince
Peki tamamlıyoruz. Vakit daraldı. Alalım Alp Hoca'dan çok kısa temenniyi. Arda'ya da biraz sarılayım ben.
İbrahim'ciğim, ben şunu söylemek istiyorum. Özellikle Letonya maçından sonra henüz daha oyun yeni bitmişken sevgili Hakan'ın sana verdiği bir röportaj vardı. Artı bugün verdiği röportaja bakıyorum. Oynadığı oyunu, saha içindeki oyunu ancak bu kadar güzel analiz edebilir. İleride bir teknik direktör mü yoksa buralarda bizim yerlerimizde olur mu? Açıkçası ben endişelenmeye başladım.
Alp Hocam son kısmı bir kez daha alabilir miyim?
Şöyle söyleyeyim tekrar diyeyim İbrahim, sen duymadın. İki maçı çok iyi analiz etti. Oynadığı oyunu çok iyi analiz etti.
Evet.
Eksikleri, tespitleri çok güzeldi. Onun için gelecekte bir teknik direktör kapasitesi zaten var. Ama bizim bu koltuklara da oturursa biz kendimize şimdiden bir iş arıyorum diyorum ben.
Riga dönüşü maç sonu oyunu çok iyi analiz etti diyor. Bugün için tebrikler diyor Alp Hoca. İleride bir yorumculuk düşüncesi varsa hemen biz burayı bırakacağız diyor. Sevgili Hakan'a çok iyi analizler yaptı diyor.
Teşekkür ederim. <laughs> Ya benim açıkçası hedefim belli. Futbolu bıraktığım zaman inşallah hocalık yapmayı düşünüyorum. En çok yapmak istediğim şey.
İnşallah.
Ama dediğim gibi en son maçta da bazı şeyleri dile getirdim. Kötü oynadığımızda da söylüyorum bunu. Ama bugün gerçekten iyi bir performans sergiledik.
Hep birlikte.
Adamlara hiç pozisyon vermedik. Bu bizim için önemliydi. Daha iyi olmaya çalışacağız. Daha iyi bir takım olmaya çalışacağız. Çünkü bu takım çok güçlü ve daha iyi yerlere gelebilir.
Evet. İnşallah. Hep birlikte.
İnşallah.
Sevgili Arda'ya da Nihat Kahveci, bir gol bu kadar güzel olur ama Arda çok kötü anlattı golünü dedi. Heyecansız, sakin. Arda hep sakin zaten.
Yani gerçekten anlatabileceğim bir şey değil. O an yaşadım yani. Nasıl oldu?
Tabii.
Enteresan hisler şu an yani.
Günlerce konuşulacak ama bu.
İnşallah devamı gelir.
Devamı gelir.
<laughs>
Sevgili Arda, son soru. Geleceğin de önemli tabii. Herkes yazıyor, çiziyor, konuşuyor. Önemli bir yaz seni bekliyor.
Öncelikle her şeyin hayırlısı olmasını istiyorum herkes için. Ama şimdi galibiyet ve golümden başka bir şeyi düşünmüyorum.
Peki. Son olarak ekleyecekleriniz kaptanla birlikte, kaptanınla birlikte var mı?
Hakan abi de buradayken ona çok teşekkür ederim. Takım içinde inanılmaz bir kaptanlık yapıyor. Belki dışarıya gözükmeyen şeyler de yapıyor. Tüm abilerime de ayağına sağlık. Çok iyi mücadele ettik bugün. İnşallah Almanya'daki Euro'ya gitmek istiyoruz.
İnşallah. Arda'cığım tebrik ediyorum TRT ailesi olarak sana. Klas golün için. İyi ki varsın. İyi ki yeni yıldızımızsın. Hep bizimle ol. Kaptan.
Teşekkür ederim. Herkese çok teşekkür ederim. Tüm ekibe, tüm hocalara, sağlık ekibine, bizim malzemecilerimize. Herkesin yüreğine sağlık. Güzel bir kamp geçirdik. Yayında olan herkese çok selamlar. Teşekkür ederiz. İnşallah diğer kamp yine böyle aynı neşeyle röportaj yaparız.
Peki. Sonbaharda görüşmek üzere kaptan.
İyi akşamlar.
Teşekkürler sevgili Hakan.
Çok sağ olun.
Arda'cığım görüşmek üzere diyelim.